Arkadaşlar merhaba. Uzun bir aradan sonra yeniden sizlerle beraber olmak bizi mutlu ediyor. İkinci sezonun ilk çekimindeyiz. İlk çekimi de birazcık ağır başlatalım istedik. Denizüstü Rüzgar Enerjisi Derneği Başkanı Murat Bey ile beraberiz. Yönetim Kurulu üyesi de Dolunay Hanım da burada. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Teşekkürler, hoş bulduk.
Biraz DÜRED'den bahseder miyiz?
Tabii. Denizüstü Rüzgar Enerjisi Derneği geçtiğimiz yıl Nisan ayında kuruldu. Tabii dünyadaki trendin denizüstü rüzgar enerjisi santrallerine kaydığını görünce ülkede hem dedik yaklaşık 25 yıllık karaüstü rüzgardaki tecrübemizi kullanaraktan gemicilik, denizcilik ve tersane sektöründe bir araya getirdik ki kurucularımız arasında onlar da var zaten, kurucu firmalar. Böyle bir derneğe kurduk.
Çok iyi. Türkiye'nin açık denizlerdeki potansiyeli nedir? Nasıl bir potansiyel var, güç var?
Tabii şimdi bununla ilgili en net rakamı Dünya Bankası'nın hazırladığı bir rapordan verebiliriz. Toplamda diyor 75 gigawatt, bunun 50 gigawatt kadarı özür dilerim, yüzer temelli, 25 gigawattı da sabit temelli. Tabii yalnız ben bu raporda Ege Denizi'ni biraz dar çizdiklerini düşünüyorum. Aslında bu potansiyel çok daha yüksek olmalı. Zaten önümüzdeki dönemde rüzgar türbin kurulu güçleri de 25 megawattları bulacak gibi görünüyor. Tek ünite inanılmaz bir kurulu güç. Şu an 16-17. Tabii onlarla hesaplandığında 100 gigawattı çok rahatlıkla geçebilir.
Dünya potansiyeline baktığımız zaman Türkiye belli bir güce sahip. Dünyada nasıl bu süreç?
Şimdi tabii dünyadaki potansiyel dediğimizde ben civar ülkelerimizde öncelikle bahsetmek isterim. Onu söyleyeyim. Yoksa dünyadaki potansiyelin inanın o özellikle okyanusları katarsanız artık ucu bucağı yok yani. Hesaplanabilecek gibi de değil teorik olarak. Ama bizim civar ülkelere bakarsak 485 gigawatt kadar Karadeniz ülkelerinde var. 850 gigawatt'a yakın da Hazar Denizi'nde var. Yani aslında ülkemiz oldukça şanslı bir coğrafyada. Neredeyse Hazar Denizi'nde katarsak dört bir tarafı denizlerle çevrili bir ülke olduğu için tabii ve rüzgarlı bir bölgede. Örneğin aynı şeyi ben Akdeniz için söyleyemem. Akdeniz'in birçok ülkesi için. Akdeniz'e kıyısı olan ama Karadeniz kıyıları ve Hazar çok rüzgarlı bir bölgede olduğumuz için ülkemiz o bakımdan da şanslıdır.
Sizin bir mavi vatan mottonuz var.
Evet.
Burada Türkiye ile ilgili bir adım atılıyor mu? Şu anda ne durumdayız?
Tabii.
Yani
Şimdi tabii mavi vatan, denizlerimizi de mavi vatanımız olarak görüyoruz. Dolayısıyla mavi vatanımızın enerjisi diye bakıyoruz deniz rüzgar santrallerine.
Şu anda ülkemizde tabii Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'yla Dünya Bankası'nın halihazırda yürüttüğü bir proje var. Onu siz de biliyorsunuz Dolunay Hanım, değil mi? O projede yol haritası çıkmak üzere. Artık şu anda haftalar veya 2022 Haziran veya Temmuz'da bir taslak raporun çıkmasını bekliyoruz. Orada biraz daha böyle bir neyin ne olduğu yol haritamız belli olacak. Ancak 2018 yılında bir ihale vardı başarısız sonuçta. Onu da size anlatın isterseniz.
Bu 2018 senesinde 1200 megawata kadar bir ihale yapılmıştı. 3 tane bölge vardı. O bölgelere biz de hani çalışmıştık o dönemki çalıştığım özel sektörde de. Ancak ihaleye katılım olmamıştı. Çünkü yeteri kadar yatırımcı için uygun değildi. Dolayısıyla o ihale çok başarılı sonuçlanmadı.
Hala bildiğim kadarıyla bir mevzuat yok galiba. Bununla alakalı bir bakanlığın çalışması var mı?
Yeni dönemde yapılacağını düşünüyoruz. Çünkü bakanlıkta bu konuda çalışmalar var. Biz de kendileriyle bakanlıktaki çalışanlarla görüştüğümüz zaman bu konu içerisinde bir çalışma yaptıklarını duyuyoruz. Yakında muhtemelen daha köşeleri belli olan net bir yol haritasıyla beraber bakanlık nezdinde de yönetmelikler hazırlanacaktır diye düşünüyoruz.
Çok iyi. Şimdi ben tabii ki bizler biliyoruz ama izleyicilerimiz bilmiyor. Türkiye karasalda bayağı bir kurulu güce ulaştı. Maliyetlerini de biliyoruz ama deniz üstü dediğimiz zaman maliyetler karşılaştırıldığında fark büyük müdür yoksa nasıl bir politika izleniyor burada?
Tabii kara üstüne göre daha pahalı. Çünkü denizde inşaat kısmı zor biliyorsunuz. Ama teknoloji geliştikçe bunların da maliyetleri giderek düşecektir. Yani belki de önümüzdeki dönemlerde 10 yıl içerisinde belki de şu anki karaüstü rüzgar santrallerine kim bilir eşit olmasını bekleyebiliriz.
Tamam. Ben aslında burada bir ekleme yapayım Dolunay Hanım'a. Şimdi deniz üstündeki ilk projeler başladığında işte Danimarka'da olsun, sonra Almanya, İngiltere'de 1 megawattları 10-12 milyon euro idi ilk başladığı yıllarda. Fakat sonra ölçek ekonomisi gereği şu anda 1 megawattı 3 milyon euroya kadar indirdiler. Onu söyleyeyim. Tabii burada genelde deniz üstü RES projeler de böyle 10-20 megawatt, 30 megawatt olmuyor karadakiler gibi. Genelde 500 veya 1 gigawatt şeklinde. Çünkü deniz altından kablo ve şal sahası gittiği için onların ölçek ekonomisinin bakımından daha düşük görülmesi gerektiği için büyük kurulu güçlü projeler oluyor. Ancak deniz üstünde kapasite faktörleri %60-65 civarında, karada biliyorsunuz 30-35 civarlarında da ortalama. Dolayısıyla iki katından fazla bir elektrik üretimi var, enerji üretimi var. O da hesaba katmak lazım. Bir de tabii deniz üstü rüzgar santralleri istihdam açısından da kara üstünden biraz daha avantajlı. Şimdi karada ben okuduğum makalelerde ve kendi tecrübelerimden inanın 1 megawatta 0,2 veya maksimum 0,3 adam istihdam edilirken denizde bu 2'dir. Yani 10 katına yakın bir Çünkü denizde olduğu için işin liman ayağı vardır, denizcilik ayağı vardır. Yani işletme, tabii işletmesi biraz daha zor ve maliyetli.
İşletme biraz daha zor.
Dolayısıyla o 1 megawatt şu anda 3 milyon euro olan şey önümüzdeki dönemde bu rüzgar türbin kurulu gücünün ki şu anda 16-17 megawattlar var piyasada montajı yapılan. 20-25 megawattlara çıkacağı düşünülüyor. Dolayısıyla megawatt maliyetinin de biraz daha aşağı doğru ineceğini umuyoruz.
Bakımlar daha mı kolay? Yoksa tabii ulaşılabilirlik burada deniz olduğu yüzden dolayı şalt sahasının deniz üzerinde olması, nakillerin yer altından yani denizin altından gelmesi.
Tabii yani tabii denizdeki tabii aynen öyle. Denizin altından geliyor tabii.
Çünkü havai hatlar yok orada maalesef.
Doğru. Denizaltı <laughs> hatları var. Tabii burada hani karada da aslında meteorolojiye bağımlısınız ama denizde biraz daha fazla meteoroloji ve oşinografik şartlara bağımlısınız. Şimdi ben de hayatımın hani 26-27 yıldır rüzgar enerjisi sektöründe çalışıyorum ki İzmir'de de çok, İzmir civarında projede çalıştım. Eskiden İzmir'e gelirdim, rentakar yapardım. Şimdi olsa rentabot yapacağız. Bot kiralamamız gerekecek.
Evet, kesinlikle.
Dolayısıyla onların hani emre amadeliği, ulaşılabilirliği çok kolay da değil. Belki işletmede ilk zamanda ülkemizde de böyle sıkıntılar olabilir ama sonra aşılır.
Sıkıntılar olabilir.
Aşılır diye düşünüyorum.
Ben biraz Karadeniz'e rotayı çevireceğim. Orada bildiğimiz kadarıyla bir federasyon oluşumu gibi sizin de öncülük ettiğiniz bir durum var.
Evet. Tabii. Doğru.
Bilgi alabilir miyiz?
Tabii şimdi biz tabii ülkemizin aslında bu bölgede lider ülke olmasını da istiyoruz. Hani sadece bu denizüstü rüzgar santrallerini elektrik üretim tesisi açısından değil de hani sadece türbünü dikelim, gidelim, yatırım yapalım değil. Mutlaka o türbünü de burada üretelim. Bizim tersanelerimiz kullanılsın temeller ve türbün üretiminde. Aynı şekilde bizim limanlarımız kullanılsın ve limanlarımız geliştirilsin ve üretim üssü haline gelsin. Sonra dedik ki bu limanlardan da sadece ülkemize hani tedarik zinciri açısından az kalabilir, civar ülkeler de mutlaka ülkemiz öncülük etsin. Ülkemiz tedarik sağlasın. O amaçla Karadeniz ülkeleri aralarında Romanya, Bulgaristan, Ukrayna, Gürcistan'ın olduğu bu 5 ülke ülkemize dahil böyle bir oluşuma gittik. Ukrayna ile protokolü imzaladık. Bulgaristan, Gürcistan da olumlu görüş verdi. Bugün de zaten Romanya <laughs> olumlu görüş döndü. O da güzel bir günün müjdesi bize.
Evet.
Sizin programınızdan ilk defa söylemiş olalım. Romanya'da olumlu dönüşü yapınca inşallah önümüzdeki günlerde bu federasyon işine biraz daha eğileceğiz. Daha sonra bahsedeceğimiz belki Marentek fuarında bu işi imza töreni gerçekleştirecek. Ve ülkemiz bu federasyonla beraber bu Karadeniz ülkelerinde lider ülke. Orada hem kamuoyunu oluşturma hem de projelerde yönetimsel anlamında daha etkin söz sahibi olan bir ülke olacak inşallah.
İnşallah, inşallah. Marentek demişken benim için, İzmir için çok önemli olan bir proje. Hem ülkemiz hem İzmir'in rüzgar gücü hem de denizleri de işin içine katarsak Marentek bu sene burada olacak.
Tabii.
Ben heyecanlıyım. Biraz da Marentek'ten bahsedelim.
Tabii şimdi biliyorsunuz İzmir hani karasalda rüzgarın başkenti deniyor. İşte denizde de rüzgarın başkenti <laughs> olabilmesi için Biz de bu Marintech, yani Marine Energy Technologies Fair and Conference diyelim.
Denizde de.
Yani deniz enerji üretim teknolojileri fuar ve konferansı. Ülkemizde değil sadece, yani bu bölgede, bu coğrafyada da ilk defa düzenlenen bir fuar olma özelliğini taşıyor ve bu da dedik İzmir'e yakışır. Zaten İzmir'de de şu anda diyebilirim ki yani ülkemizde en fazla denizüstü rüzgar santrallerinin farkındalığı olan şehir İzmir. Karada olduğu gibi.
Kesinlikle.
Aslında yenilenebilir de öyle. Yani jeotermal desin, güneş desin. Ki bugün de hem güneşli hem de rüzgarlı bir gün. Çok güzel de bir gün oldu, bereketli bir gün oldu.
Bereketli bir gündeyiz.
Şimdi dolayısıyla böyle bir fuarın mutlaka İzmir'de yapılması lazım dedik. O amaçla İzmir'de 26-28 Ekim'de düzenleyeceğiz. Tabii İzmirlileri fuara bekliyoruz ve İzmir'deki firmaları da bekliyoruz. Çünkü fuarın dolu dolu olması lazım. Fuar uluslararası olduğu için civar ülkelerimizden de birçok insan gelecek yani.
İştahını kabartmalıyız.
Tabii iştahlarını kabartmalıyız. Yok, seneye de mutlaka bu İzmir'de olabilmelidir. Ancak bunun için iyi bir fuar olması gerekiyor, böyle dolu dolu. O yüzden biz de umutla, heyecanla bekliyoruz o fuarı.
İnşallah. Sizin eklemek istediğiniz
Eklemek istedim.
Bu İzmir'deki fuar biz de heyecanla çalışıyoruz, canla başla çalışıyoruz. Uluslararası bir sürü katılımcı olacak. Hem akademisyen anlamda da güzel bir katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Bir sürü konuklar gelecekler buraya. Bizim biliyorsunuz Karadeniz Ülkeleri Federasyonu'nda hepsini tek tek çağırdık. Onlar da burada olacak. Belki de bir imza töreni yapabiliriz.
İnşallah.
İnşallah, inşallah güzel bir etkinlik olur.
Tabii. Ya bu da federasyonu da İzmir'de açıklamış olacağız. Belki federasyonun merkezi de İzmir olabilir, bilemiyorum tabii. O zamanki <laughs> görüşmelere bağlı.
Biz heyecanla bekliyoruz.
İnşallah.
Programın sonuna gelirken bu sektördeki çalışacak olan gençlere tavsiyeleriniz nelerdir? Ne olabilir?
Şimdi ben gençlere, siz kadınlara hakkında o zaman konuşun.
Evet.
Ben de gençleri söyleyeyim. Şimdi ben de haftanın bir günü akademide, üniversitede ders veren bir insan olarak tabii gençler bizim geleceğimiz, çok önemliler. Onları bu tecrübeleri mutlaka aktarmamız lazım ki sizin de böyle çalışmalar yaptığınızı biliyorum. Sizi çok takdir ediyorum o konuda.
Çok sağ olun.
Onu da belirtmeden geçmek istemedim. Şimdi gençler umutsuzluğa kapılmasın. Yani ülkemiz büyük bir ülke. Bir şekilde devam edecek, gelişecek. Etrafımızda da ciddi büyük ülkeler var ve ülkemiz her zaman burada söz sahibi olmuş bir ülkedir. Şimdi bu tabii deniz üstü RES yeni bir teknoloji, onu söyleyeyim. Yani yine kara üstü RES'te bir oturdu, etti. Yani gençlerimiz deniz üstü RES'e kendilerini yönlendirebilirler. Yani İngilizce offshore engineering buna deniyor. O konulara kayarlarsa mutlaka bu civarda çok güzel işler bulacaklardır. Çünkü bütün dünyada deniz üstü rüzgar santrallerine doğru gidiyor artık. Bu termik santrallerin kapattıkları zaman kapatmayı düşünüyor biliyorsunuz özellikle 2050 yılına kadar. Bunların yerine ikame edebilecek kaynak da deniz üstü rüzgar santralleri deniyor.
Deniz.
Bu da şu demektir, yani şu an ben üniversitede olsam Denizüstü rüzgar santrallerine yönelirim. Bunu tavsiye etmek isterim.
Çok sağ olun.
Rica ederim.
Dolunay Hanım, sizi zaten TVR'den de tanıyoruz. Kadınlarla alakalı birçok projeye de imza attınız. Deniz üssüyle alakalı projeler var mı, geliyor mu, yolda mı?
İleride tabii ki güzel projeler yapacağız hep beraber. Bu arada denizüstü rüzgar enerjisi potansiyeli çok yüksek. Yani burada iş imkanı da çok fazla. Biliyorsunuz kadınlarımız da, kızlarımız da üniversitede çok iyi eğitim görüyorlar. Ve bu denizüstü rüzgar enerjisinin gerçekten iş imkanının da çok daha yüksek olacağını düşünüyorum. Yeni teknoloji, hani kendilerini geliştirebilirlerse sizin gibi kurumlarla beraber yaptığımız çalışmalarla onların bu sektörde istihdam edilmesinin artacağını düşünüyoruz. Bu tip çalışmalar tabii ki yapacağız. Yani TVRE olarak yeni bir alana da geçeceğiz biliyorsunuz. Önümüzdeki haftalarda bir dernekleşme olayımız olacak bizim Yeşil Yakalı Kadınlar olarak.
Çok güzel.
Dolayısıyla bizi farklı projelerde göreceksiniz.
Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Yani bugün burada yalnız iki müjde var bak Erman Bey.
Evet, evet.
Hem Romanya'yı açıklamış olduk, federasyonu, hem de dernekleşmeyi söyledi Dolunay Hanım.
Vallahi ikinci sezona bomba gibi başladık diyebiliriz.
Ben de çok mutlu oldum.
Bu arada bir konumuz daha var. Ondan da bahsetmek istiyorum. Yine düred olarak biz Karadeniz ülkelerinde denizüstü yüzer temelli türbin projemiz var. Avrupa Birliği Ufuk Avrupa Projesi. Dolayısıyla onu da almış bulunmaktayız. Türkiye'den düred ve Sivas Cumhuriyet Üniversitesi ile beraber partneriyiz. 16 partneri var.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederiz. Bu konuda çalışmalarımız oluyor.
Teşekkür ederim.
Yani hem federasyon var aynı bölgede hem bir Avrupa Birliği projemiz var. Bunun yanında da çok güzel imkanlar olacağına inanıyoruz.
İnşallah. Ben çok teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Biz teşekkür ederiz.
Keyif verdiniz. Çok önemli bilgileri burada bizimle paylaştınız. İnşallah bir sonraki şeyde tekrardan görüşürüz.
İnşallah. Memnuniyet.
Kendinize iyi bakın. Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Arkadaşlar bir programın daha sonuna geldik. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Rüzgarla kalın, dostça kalın, hoşça kalın.